Merhaba değerli, kıymetli, aziz kardeşlerim. Hepinizi Yüce Rahman'ın en güzel selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti öncelikle siz değerli aziz müminlerin üzerine olsun inşallah. Evet kıymetli kardeşler, hani deriz ya geliyor gelmekte olan, işte felaketler geliyor. Türkiye yanarken Pakistan ve Suudi Arabistan'da adeta sel felaketleri yaşanıyor. Kardeşler görüntüye bakın, bu insanlar öyle bir yerde kaldılar ki Allah muhafaza. Bakın burası Pakistan değerli kardeşler. İnsanlar bildiğiniz yani bir selin ortasında kalmış. Sel de yani öyle böyle değil değerli kardeşler. Birçoğu selde giderken birçoğu da kurtulmaya çalışıyor. İşte burada selde giden insanları görüyorsunuz. Ve sadece bu değil. Biraz sonra öyle bir görüntü izleteceğim ki aman Allah'ım, Allah muhafaza. Ben şimdi bazı görüntüler var, onları vermiyorum. Çünkü gerçekten yürekler yakıyor kardeşler. Yani inanılmaz. O küçük oluşan adacıktaki bak kalan insanların sayısını görüyor musunuz işte? Kardeşler orada adeta bir can pazarı yaşandı. Allah ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun. Allah bütün Müslümanların yar ve yardımcısı olsun. Tabii buradaki insanlar şimdi hayatta mı? Maalesef değil. Hepsi gitti kardeşler. Ama Pakistan'daki haberler ne dedi, ne yaptı onu bilmiyoruz. Biraz sonra izleyeceğiniz görüntüler daha da vahim. Onun haricinde Türkiye'de neler oluyor? Türkiye'de yangınlar var. Yani bilerek birileri ormanlarımızı, ciğerlerimizi yakıyor. Birileri kalbimizi yakıyor. Ama Suudi Arabistan'da da tam tersi enteresan yağmurlar resmen çölleri göle çevirdi. Hatta birçok yerde dolu yağdı ve çöller beyazlaştı değerli kardeşler. Ve Suudi Arabistan'da öyle bir sel manzarası oluştu ki inanılmaz kıymetli kardeşler. Yürekleri adeta yakan görüntüler var ve nice insanlar otobüsün içerisinde, yani böyle küçük bir otobüsün içerisinde bildiğiniz son nefeslerini verdiler ve hayata gözlerini yumdular değerli kardeşler. Ama nasıl biliyor musunuz? Çığlıklar içerisinde. Yani dünyamız ne oluyor bilmiyorum. Bakın bu görüntülerde yine Suudi Arabistan'dan olan görüntüler kardeşler. Burada bir köprü vardı ve bu köprü yıkıldı ve o köprünün üzerindeki araçlar bildiğiniz gitti kardeşler. Şimdi o bahsettiğim görüntü, evet bakın kardeşler görüyor musunuz? Bakın bak bir minibüsün içerisinde insanlar ne yapacağını şaşırmışlar. Yani ne yapacaklarını da bilemiyorlar. O anda artık her şey bitmiş oldu. Çığlıklar içerisinde Görüyorsunuz araç selin içerisinde adeta kayboldu gitti değerli kardeşler. Yani kurtuldular mı? Tabii ki kurtulamadılar. Adeta o selin içerisinde çığlıklarla bu şekilde gittiler. Hemen bakın şoför oradan kurtulmaya çalışıyor bir şekilde. Tabii ki akıbeti nedir bilmiyoruz ama büyük bir sel yaşandı. Onun haricinde kardeşler Suudi Arabistan, Kabe, birçok yerde hep görüntüler aynı. Yani sel felaketleri, onu bırakalım, kıyamet alametleri adeta yaşanırken Türkiye'mizde de başka şeyler oluyor. Sadece Suudi Arabistan'da yağmurlar yağıyor, seller oluşuyor, Türkiye'de yangınlar çıkıyor veya şunlar bunlar mı? Hayır. Bakın dünyanın her bir tarafında ayrı ayrı felaketler oluşuyor. Bir yeri efendim söyleyeyim sinekler istila etmiş, bir yeri farklı şeyler istila etmiş. Yani bir yerde su savaşları, bir yerde resmen farklı şeyler. Yani hangi birini konuşalım, hangi birini anlatalım bilmiyorum ama bu görüntüler adeta her şeyi bizlere gösteriyor. Şunu söyleyeceğim. İster katılır, ister katılmazsınız. Aziz kardeşler, dünyada bu kadar şey olurken depremler, seller, yangınlar, afatlar vesaire vesaire, fırtınalar, kasırgalar olurken, insanlar yitip giderken sizce kıyamet alametleri değil mi? Sizce kıyamet yaklaşmadı mı? Evet, yaklaştı kardeşler. İşte bunlar bu kıyametin delili, ispatı ve de senetidir. Anlayana, anlamayana zaten söyleyecek bir şey yok. Dünyanın sonuna doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Önemli olan şey ne kardeşler? Bu görüntülerden ibret alabilmek. Bizim burada görüntüleri paylaşmamızdaki gaye sizleri hani böyle korkutmak ya da korku pompalamak için değil. Sizlere burada ibret alabilmeniz için bir nebze de olsa şu görüntülerden ibret alabilmeniz için paylaşıyoruz kardeşler. Başka bir gaye, başka bir nedenimiz yok. Yani aziz dostlar, aziz kardeşler, şöyle bir bakalım. 3 aydır neredeyse İstanbul'a yağmurun y'si yok yani. Yağmur yağmıyor. Yani bütün Türkiye şu anda yağmur duasına çıktı, değil mi? Yani onun haricinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap Yarımadası işte çöle, yani çöller göle dönmedikçe, efendime söyleyeyim göller çoğalmadıkça, o çöller yeşermedikçe kıyamet kopmaz buyurdu. Ve bunların hepsi oldu, oluyor, olmaya da devam ediyor. Yani bütün dünyanın her bir tarafında kıyamet alametleri adeta yaşanıyor. Allah sonumuzu hayır eylesin diyorum. Allah hepimizin bu noktada yardımcısı olsun diyorum. Yani söyleyecek de fazla söz bulamıyorum. Buyurun geri kalan videoları izleyin. Karar sizin, düşünmek sizin, tefekkür sizin. Bu arada bu yeni kanalımız, lütfen kanalımıza abone olursanız ve videoları beğenip paylaşırsanız Allah sizden razı olsun İnşallah. Değerli kardeşler, süper teşekkürden, süper chatten de bizlere destek olmayı unutmayın diyor. Hepinizi alemlerin Rabbi Yüce Rahmeti Rahman'a emanet ediyorum. 22.30'da canlı yayında bu kanalda Mustafa Karakaya TV kanalında görüşmek dileğiyle diyor. Hepinizi en güzeli Allah'a emanet ediyorum. Videolarla sizleri baş başa bırakıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Madre de Dios, ay, no sé cómo quedaba ahí al final. Bueno, uno de esos tiene que ser mi coche. Madre de Dios, qué barbaridad, qué barbaridad.
الله يعوض خير، ولا زال الهطول.
نحن بإذن الله في الاتجاه الصحيح. أرجو إفادة بحالة الطقس والمكان المعلوم وشكرا.
ما شاء الله تبارك الله، اللهم صل على النبي. ما شاء الله، الشريك جاي يمشي على بس.
Hujan deras di Kota Makkah Al-Mukarramah.